Astronomical, gökbilimsel. Slack, gevşek. Alms, sadaka. Decode, şifre çözmek. Fence, çit. Sadaka. Alms. Gevşek. Slack. Gökbilimsel. Astronomical. Çit. Fence. Şifre çözmek. Decode. Fence. Çit. Alms. Sadaka. Slack. Gevşek. Astronomical. Gökbilimsel. Decode. Şifre çözmek. Bu yıkıcı sohbeti duyan çenem güvensizlik içinde slack oldu. Bu yıkıcı sohbeti duyan çenem güvensizlik içinde gevşedi. Biri fakirlere alms vermeli. Biri fakirlere sadaka vermeli. Evin etrafında bir fence var. Evin etrafında bir çit var. Einstein'ın astronomical ile ilgili çalışmaları vardır. Einstein'ın gökbilimsel ile ilgili çalışmaları vardır. Decode yapmak kolay olmayacak. Şifre çözmek kolay olmayacak. Hangisi uzay araştırmacılığı ile ilgilidir? Hangisi sıkı kelimesinin zıt anlamlısıdır? Hangisi yoksullara yardım olarak karşılıksız verilen şeydir? Hangisi deşifre etmek anlamındadır?
Hangisi bahçe gibi yerlerin sınırlarını belli etmek için ağaç dalı, dikenli tel gibi şeylerden yapılmış engeldir?